Bu soruda alfa açısı istenmiş, çemberler katlanmış. Tekrar eski haline getirdiğimiz zaman buradaki katlama çizgisi açıortay olacağından dolayı burası doksan derece oldu. Bu uzunluk x santimetre daha önce buradaydı. Demek ki yarıçap iki x'miş. O halde yarıçapa iki x yazdığım zaman buradaki açımız otuz derece olmalı ki otuza x, doksana iki x, demek ki burası altmış derece. Aynı şekilde burayı da devam ettirdiğimiz zaman yarıçapı iki x olduğu için burası da x'e x olacak. Burası doksan. Yine burayı çizdiğimiz zaman iki x ve buradaki açımız otuz derece olacaktır. Burası altmış derece. O halde buradaki açımız da altmış derece oldu. altmışın kolları eşit. Ben eğer burayı çizersem burada bir eşkenar üçgen oluşacaktır. Yani burası da altmış, burası da altmış derece oldu. Şimdi burası altmış ise bu da altmış. Merkez açı altmış ise yay da altmış. Çemberin yarısı yüz seksen ve buradaki açımız çevre açıdır. Gördüğü yayın yarısı üç yüz olduğu için demek ki buradaki açımız yüz elli derece. Şimdi bu açının tamamı yüz sekizdi. otuz, altmış, doksan çıkardım. Buradaki açımıza on sekiz kaldı. yüz elli, on sekiz daha yüz altmış sekiz. Demek ki burası on iki. Bu durumda alfa açısı otuz, altmış, doksan, on iki daha yüz iki derece aradığımız cevap olacaktır.